Şimdi Halil baktı içeri, orta geldi. Jerome kafa, kaleci ve korner. Çiçi şimdi kaldırdı topu. Jerome'u düşündü. Jerome Çeluska mücadelesi. Mete Kalkavan faulü verdi. Nefeslerin tutulduğu bir an Serdar geldi, attı golü. Serdar nefis bir gol. Cissokho kale çizgisi geriye doğru döndü. Freddy kontrol. Freddy etrafında 3 Göztepe'li. Tekrar Cissokho. Orta tehlikeli kafa direkten ağlara gitti gol. Beraberlik golü. Mevlüt Erdinç attı. Bir birlik beraberliği yakaladı Antalyaspor şu anda. İşte Josef Şural, vatandaşı Çeluska. Arka direğe doğru yükseldi Deniz vurdu kafayı. Elle oynama itirazı var Göztepe'lilerin. Mete Kalkavan durdurdu oyunu değerli izleyiciler. Biraz önceki pozisyonla ilgili VAR incelemesi var. Değişik açılardan Mete Kalkavan'a izlettirildi. Mete Kalkavan penaltı dedi. Cissokho'nun koluyla müdahalesi topa. Deniz geldi topa. Deniz vurdu. Topu ağlara yolladı. Deniz Kada. Poko'dan uzun top. Jerome indirdi Halil'e. Halil sol ayağa. Halil sert vuruyor. Boffin. Yaşananlar ve şimdi Berkan ortayı yaptı. Castro kaleciden döndü Boffin. Jerome dokundu, Boffin'den döndü. Castro şık bir dönüş. Kendini yerde buldu. Sarı kart Charles'e. Maçtaki ilk kart. Charles. Poko geldi. Poko kapmaya çalışıyor. Charles bırakmadı. Faul diyor Mete Kalkavan. Charles'in faulü var. Göztepe'liler, evet Charles ikinci sarı ve kırmızı kart Charles'e. Antalyaspor 10 kişi kaldı. Halil arka tarafta Deniz boş. Ona doğru Deniz kontrol. Deniz Boffin. Boffin kovalıyor. Jerome yerde kaldı, penaltı. Boffin Jerome'u indirdi. Mete Kalkavan penaltı noktasını gösterdi. Göztepe penaltı kazandı. Deniz geldi. Deniz ve top ağlarda gol. Yine ters köşe Deniz Kadah'tan farkı ikiye çıkarıyor Göztepe. Jerome içeride. Jerome. Çeluska ile mücadelesi, top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak. Andre Castro girdi rakip yarı alana. Sol tarafa doğru yuvarladı orada Serdar Gürler. Serdar Gürler onu karşılayan Seluska. Serdar içeride. Serdar şut, top ağlarda gol. Serdar Gürler ayak içiyle nefis bıraktı. Berkan uzaktan kaleyi yokladı. Dönen top ve ağlarda Deniz Kadah golü attı. Skoru 5-1'e getirdi Göztepe. Deniz Kadah hat-trick yaptı. Evet, offside kararı. Deniz Kadah offside'de değerli izleyiciler. 3 puan Göztepe'nin. Göztepe Antalyaspor'u 4-1 mağlup ediyor.